Kalıbımızı çıkarmıştık daha önce. Kalıbın içinden normalde şu kısımlarından, yani şu gördüğünüz pürüzsüz düz kısımları hafiften bir gene zımparalayarak ürün çıkarmamız lazım. O ürünü de arabaya koyacağız. Ama bizim ikinci bir masrafımız olmasın diye ekstradan hem de uğraş yapmamak için, bir de bu kalıp biraz da bayağı bir şekilli, çıkarması zor olur diye biz çıkardığımız kalıbı ürün olarak kullanacağız. Yani bu fiberi direkt arabanın üzerine koyacağız. Zımpara ve macun, ondan sonra boya. Onun içine de mekanizma yapmak gerekiyordu. Ağırlık yapmaması için ben eski hasarlı kaputun saclarını söktüm. Bu şekilde yerine uyması için birkaç kesinti yaptık buralardan. Şimdi buraya fiber yapacağız. Donduktan sonra sacımız alttaki fiberle kaynaşacak. Yani kaynak gibi olacak bir nevi. Ondan sonra da arabanın üzerine taktığımızda tek parça bu şekilde açılıp kapanacak. Bezleri getir. Fiberleri getir. Koy. Şuradan başla. Tut. Yırtsana onu. Evet. Yırt, kafana göre yırt. Kopma. Yavaş oradan yırt işte. Böyle parça parça koy. İki kat mı geçeceğiz? Nereye koyacağız? Ortaya mı koyayım? Evet.
Fiberi dün yapmıştık. Bir gün boyunca kurudu. Yani çok aşırı bir kuruma yok. Çok da yaş değil. Mekini biraz daha fazla koymamız lazımdı. Şimdi kurudu bu. Kenarlarını komple yaptık. Şu kısımları da, şu iç kısımları da yapacağız. Bu demirin kalkmaması için üzerine ne kadar ağırlık bulduysak bidon doldurduk. Sabit duruyor. Ona rağmen yani yaklaşık 200 kiloluk bir ağırlık koyduk buraya. Ona rağmen fiber kırılmadı. Sağlam alt tarafı güzel yani. Orta kısımlarda fiber yapalım. Ondan sonra bir gün boyunca o kurusun. Arabada taktığımız zaman komple yukarıya doğru açılır kapanır şekilde bir sistem olmasını düşünüyoruz. İnşallah dediğimiz, düşündüğümüz gibi bir şey çıkar ortaya.
Fiberi orta kısma da uyguladım. Bu şekilde sacların kenarlarını kapattım. Bu da bir gün boyunca kuruyacak. Ondan sonra ağırlıklarımızı alacağız. Arabaya takacağız tekrardan. Zımpara işlemini bitirdik. Fazlalıkları aldık üstteki. Şu aralara kapı köpüğü sıkacağız. Şişirsin doldursun diye. Şu kısım demir kastırmış. Kastırdığı için de yani arabanın kaput kısmı hafif aşağı doğru üçgen gibi olmuş. Biz de o kısma epoksi doldurduk. Bu şimdi donacak. Buradaki çukurluğu alacak. Düz olduğu zaman üstten kaput tarafından zımparalayacağız. Eski düz görünümüne.